<laughs> Modemin arkasında dedi bir reset tuşu var. Daha önce hiç bastınız mı ona dedi. Dedim daha önce de hiç dedim basmadım dedim. Öyle kötü huylarım yok dedim. Tamam dedi, ona bir basın dedi. Ne haber lan? <laughs> İlk oyundan gelene bak ya.
Siktir göt veren.
Bro bro bro, you Arabic. Ben de iyiyim aşkım, sağ ol. Hapşırıcı. Ya Rabbi şükür, ne tükürük salladım var ya etrafa. Allah'tan monitörüme gelmedi. Bir ara bir hapşırmıştım, monitör var ya yerle bir olmuştu, anasını satayım. Araba yok mu burada ya? Drop'u bıraksana ya. Koşmayayım çok. Sağ ol Kenzi. Teşekkür ederim. Vallahi drop attı. Bak yine drop sevdası yüzünden başımıza bir şey gelecek bak. Senin o mıdıtten yiyor. Devittendim. Yalnız çocuk da pis vuruyor ha. Lan ağaçların içine göremezsin. Siktir git. İmkanı yok. Hop hop. O drop'u istiyorum. Nokta. Siktir git. İlla ağzım bozacak ayol.
Nice brother. Onları satayım. Gördünüz mü elimdekini? Gördünüz mü? Ahmet abi hoş geldin. Bana doğru gel. O drop'u istiyorum. Evet, drop dedik, fişek geldi. Koşmasına izin vermeyelim ya. Bak buna sevinilir chat. Buna sevinilir. Yalnız ne kaşarız ha. Ha? Çaktırma, çaktırma. Evet, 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 ölür. Evet, ölür. Nasılız ama? Harika. Harika, harika, harika. Aa, çipet varmış burada. Oğlum desenize baştan çipet varmış burada chat. Ne biçim adamlarsınız? Şunu at. Şurada da adam var sanki ya. O eve cover aldı ya. Kral, nasıl bir şey yapsak, nasıl bir şey yapsak?
Nasıl bir şey yapsak? Şimdi alanı versin. Bir anda çekerse tank çağıracağım buraya. Tank çağırayım değil mi? Hadi oğlum. Tank çağıracağım bir pozisyon mu? Hayır değil. Gençler tank mı çağırayım? Ne diyorsunuz? Oğlum bana kimse sıkmasın. Bak işaret bir şeyim mi falan var. Ananı tatayım. Tamam. Tamam öyle yapalım. Ben buna harika diyorum. Siz ne diyorsanız deyin. Tank mı çağırayım gençler? Ne? Ne? Kayacım aleykümselam hoş geldin. Ne alalım? Oğlum 6x'e de gittik attık. Bu ne biçim scope ya? Hamışan hoş geldin. Aleykümselam. Aleykümselam. Hoş geldiniz gençler. Yeter. Zaten 3 setimiz var. Ya ben alan dışı sandım ya. Ya ben alan dışı sandım ya. Bizde ufak bir mallık var, farkında mısınız? Merhabalar. Ufak bir mallık var. Arkadaşlar böyle bir küvet ister misiniz? Bunun bir tık büyüğü böyle küvet ister misiniz? Ama böyle bir küvet isterseniz böyle küçük bir lavabo almak zorundasınız. Tek sıçmalıkta tıkanır. Benden demesi. AVM'nin skin'i gelir mi acaba? O kim ya? Ben söyleyeyim, Linux gelecek. Lastiğini alalım.
Arkadaşlar bu da size bir ufak bir taktik olsun. Şuradakini vurabilirsiniz ama bak. Sadece şuradakini. Şunu vurmak isterseniz güç. Çok güç. Ducu. Oğlum bu drop benim lan. Sik. Zing. Kim bana sıktı ya? Biri bana sıktı. Ay hoş lan beyefendi. Hoş lan beyefendi. Sneakers. Helal lan Kamuran. Oğlum ballısın ha. Evet aşkım gerekiyor ama zamanı var. Şu an değil. Uuu, skopumuz yoktu. Harika oldu bu. Ay hoş beyefendi. Smoke'tan göremediğim için beyler. Böyle bir yöntem aradım. Evet, sağ üst cam. Bakın cam kırık. Gördünüz mü? Biraz alayım mı? Beni çağırıyorlar, beni çağırıyorlar. Beni çağırıyorlar. Beni çağırıyorlar, beni çağırıyorlar. Oo, gördün mü? Headshot dedi düşmedi. Oyun bozuk. Oo Dilek abla hoş geldin. Seni buralarda görmek ne büyük şereftir. İki tane planör var kanka. Tipi gördün mü? Biraz sola kaymayacak o. Onu sola kayacak bir tip yok. Ya bir yerinde dur. Çok açık. Ne kadar büyük bir skop oğlum bu. Sağ ol ya abla.
Nereye gidiyor mermi? Ay ben vuramıyormuşum ki. İlla hareket etmesi lazım. Ya benim kolum bozuk ya. Gerçekten kolum bozuk. Ay. Tek yemeyelim. Kanks 2 gündür yoktum gezimler. Vay. Memo parayı nereye harcayacağını bilmiyorsun birader. Helal olsun dayıoğlu. Yemin ederim demire çarpmıştır ha. Ama gerçekten bu nereye gidiyor mermi? 15x kullanamıyoruz demek ki. <laughs> Yok mu başka isten? Mermilerimi boşa harcayayım mı? Kanka yabancı ülkelerin ismini nereden hatırlayayım ben? Bir yere gittin işte. Groza. Ya çok ikna edici konuşuyorsunuz. Sizi kıramıyorum ben ya. Hadi. Bu arada alanı da bana verdikçe verdi. Verdikçe verdi. Farkında mısınız? Oğlum elimde avuk var sandım yani Groza'ymış. Ah, fark ettiniz mi? Unutuyorum işte arkadaşlar. Yapmayın ya. Olur mu? Lütfen yapmayın ya. Neden bana sıkıyorsunuz? Yiyin lan birbirinizi. Gel buraya, buraya gel.
E bu öldü. Bu öldü arkadaşlar. İyi, en azından götü kurtardık. Hüseyin hoş geldin. Teşekkürler, teşekkürler. Ya Rabbi sana inanmayanım ben anasını avradını. Böyle daha iyi olacak gençler. İnanın bana. Hadi bak tatlım. Dedim ama. Aa, burada da bir ölmüş. Aa. Kral şunu at. Bunu at. Şöyle yaptın. Hadi şunu da at. Tokilere gidelim. Ya genel olarak ben bey, kanka, reis diyorum. Ha, bey olduğunu hissetmiyorsan çok da yani. <laughs> Şaka şaka. Şaka şaka. Hadi şu drop'u da alalım. İçinizde kalmasın arkadaşlar. Biliyorum sizin içinizde kalır. Zınk. Zınk. Hop. Arkadaşlar sırf içinizde kalmasın ya bu drop'a geldim. Oğlum bana kim sıktı? Bir de smoke 3 atıyorsun. Vay mı deniyor? Oo chat. Ha, sizin yüzünden Groza'yı almayacağım. Bir şey bırakacağım. Kim nerede fight diyor? Alan dışı bunlar. Oğlum köpeğe sıkmışlar burada.
Babana kona çalma. Basar gelirim. Böyle kötü huylarım vardır. Hayır. Aa! Adam bak neredeymiş? Adam kulübedeymiş. Moruk. Ne yapıyor bu deli? Şimdi biz nereye gideceğiz? Nereye gideceğiz? Aha patlardı, aynen patlardı. Buraya mı geldi o çocuk? Seni mıdıten yapacağım oğlum. Hadi kalk. <laughs> Harbi mıdıten yaptım ha. Ne yapıyorsun sen kardeş? Son adamın yerini de bilmeliyim. Şura ne alemde? Gençler, kumar oynuyorum. Bak lan. Dümbük kazan. Ya diğer çocuk arkamda olmasın. Smoke'um yok.
Ya Allah! Ya Allah! Şimdi sıçtım oğlum içine. Zınk! Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok güzeldi.